Cumhuriyetin, demokrasinin ve laikliğin yılmaz temsilcisi, usta gazeteci Uğur Mumcu'yu bir kez daha özlem ve rahmetle andıklarını belirten Belediye Başkanı Recep Gürkan, cesur kalemiyle sadece ve sadece gerçekleri yazan demokrasi şehidimiz Uğur Mumcu, yaşamı boyunca hayatını toplumu aydınlatmaya adadı. O kocaman bir yüreğe, cesur bir kaleme sahipti. Özgürlükten, demokrasiden ve cumhuriyetten asla vazgeçmedi. Uğur Mumcu, büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün başlattığı aydınlanma devriminin yılmaz savunucusu, Atatürk ilke ve devrimlerine yürekten bağlı cesur bir gazeteciydi. O gerçekleri mertçe, korkusuzca, canı pahasına kaleme aldı. Her zaman cumhuriyeti, bağımsızlığı, özgürlüğü ve hukukun üstünlüğünü savundu. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde alçakça bir suikast sonucu kaybettiğimiz Cumhuriyet tarihinin en dürüst, en yürekli, en devrimci gazetecilerinden Uğur Mumcu'yu saygıyla anıyorum diye konuştu.
Uğurlar olsun, uğurlar olsun.
GÜRKAN ayrıca görev yaptığı Diyarbakır'da halkın sevgisini kazanan ve alçak bir saldırıda şehit düşen Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan'ı da saygıyla andıklarını söyledi. GÜRKAN, Gaffar Okkan vatandaşa devletin şefkat elini uzattı. Hizmetleriyle tüm Türkiye'nin gönlünde taht kurdu. yirmi yıl önce uğradığı silahlı saldırı sonucu beş mesai arkadaşıyla şehit edilen İl Emniyet Müdürü Gaffar Okkan'ı ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyor, ülkemizin birliğini ve bütünlüğünü bozmaya yönelik her türlü eylemi bir kez daha nefretle lanetliyorum dedi.